Verilen ifadeyi hesaplayınız diyor. Küp kök eksi yirmi yedi, beşinci kuvvetten kök içinde eksi otuz iki ve altıncı kuvvetten eksi iki üssü altı nedir diye soruyor. Bildiğimiz bir tek şey var bu sorularda. Kök kuvvetine bakıyoruz. Tek mi çift mi? Tek. Burada da tek. O zaman üslü çokluğa çevirip kolayca yapabiliriz. Yalnız en sonuncu terimde çift kökümüz var. O zaman mutlak değer devrede. Şimdi birincisi nedir? Kök içindeki eksi yirmi yedi. Eksi üçün kübüdür. Kübünün küp kökü. Eksi üçün kübünün küp kökü. Diğer terim ne? Beşinci kuvvetten kök. E, eksi ikinin beşinci kuvveti. Eksi otuz ikidir. Eksi altıncı kuvvet kökten eksi iki üssü altıyı soruyor. Şimdi birincisi eksi üç üssü üç bölü üçten eksi üç çıkacaktır. İkincisi eksi iki üssü beş bölü beşten bu da eksi iki çıkacaktır. Ama üçüncüsü eksi eksi iki üssü altı bölü altının mutlak değeridir. Peki hesaplayalım. Birincisi ne çıktı? Birincisi eksi üç üssü birden eksi üç çıktı. İkincisi eksi iki üssü birden eksi iki çıktı. Üçüncüsü eksimiz var. Buradaki eksi. Eksi iki üssü altı bölü altı eksi ikidir. Ama eksi ikinin mutlak değerinden artı ikidir. O zaman buraya artı iki yazdığım zaman başındaki eksi kaldı. Hesapladığımız zaman eksi beş, eksi altı, eksi yedi oldu. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.